Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özlem Kara. Bugün sizlere telefonumda ne var videosu çekiyorum. Şöyle telefonumu. Önce bir telefonumun markasını söyleyeyim. Telefonum Samsung J5. Şimdi telefonumun içindekilere geçelim. Uygulamalara giriyorum. Mesajlar var. Kamera var, telefon var, sesli arama var, videolar var, videolar var yani. Kişiler var, galeri var, hesap makinesi var, saat var. S planlayıcı diyor ama bu şey takvim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Burada şu gördüğünüz şey benim video montajlama programım Video Show. Ayarlar var. Ondan sonra YouTube var. Play Store var. Radio var. Google var. İnternet var. Galaxy Apps öyle bir şey yazıyor, okuyamıyorum. O var. Onu kullanmıyorum. Play müzik var. Müziklerim var orada da. Şimdi kaydırıyorum ve burada ne var? Oyunlar yazıyor ama burada benim oynadığım hiçbir oyun yok. Ondan sonra fotoğraflar var. Gmail var. Deezer var. Üçünü okuyamadım. Ondan sonra ne var ne var ne var? Burada bir oyun görüyorsunuz. Şöyle burada bir oyun görüyorsunuz. Bu gördüğünüz bir oyun. Mobizen ekran kaydedici var. Şu anda Mobizen ekran kaydediciyle çekiyorum videoyu ve şuna bir basalım bakalım bakalım bakalım. Onda bir şey yok gerekli. Önemli. Burada Excel var. Excel var. Adını diyebiliyor muyum bilmiyorum, okuyamıyorum. Ses kaydedici var. Haritalar var. Öyle burada da kullanmadığım şeyler var. Arkadaşlar benim şeyim bu kadardı. Telefonumda ne var videom bu kadardı böyle. Bu kadar uygulamam var.
Ha, şurayı da göstereyim bir dakika. Burada da işte yine telefon var, mesajlar var, kişiler var, kamera var, uygulamalar var. Şuraya gelelim. Google. Gördüğünüz gibi. Google var. Ondan sonra internet var, YouTube var, Play Store var, Google var tekrar. Bu kadar. Kişiler, kamera, mesajlar, telefon. Benim telefonumda ne var videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve bana hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah bana abone olursunuz ve bu videomu beğenirsiniz. Dediğim gibi sizleri çok seviyorum. Bay bay.